Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine yeni bir videoyla, yeni bir içerikle devam ediyoruz. Nedir içeriğimiz efendim? İş, para, kariyer içeriğiyle devam ediyoruz. Çünkü bu çok seviliyor, çok isteniyor. Ve önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili kovalara özel kapattığımı belirtmek isterim. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımız için Ekim ayına özel iş, para, kariyer falı niyetiyle kapattım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda. Sevgili kovalar, ayrıca hemen tarot destem var fincanımın arkasında. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de pardon bir tane değil, 3 tane de tarot kartı çekeceğiz ve çıkan kartları da yine iş hayatınızla, parasal durumlarınızla alakalı yorumlamaya çalışacağım efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum sevgili kovalar. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsın, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Parasal durumlarınızla alakalı kendiniz için özel açılım alabilirsiniz. Bunun için bana Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli sevgili kovalar. Şimdi herkes gördüyse ben hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum. Şimdi biraz burada enteresan bazı durumlar var. Ne gibi enteresan? Bakın, yakın zamanda biri sizi bir tongaya düşürmüş olabilir. Böyle dolandırılmak gibi ya da dolandırılmadıysanız bile bunun için uğraşmış olabilir. Yani böyle bir kuyunuzu kazmış olabilir. Kazmak istediğini size <laughs> hissettirmiş olabilir. Yani bir yanılgıya düşürmüş ya da düşürmek istemiş olabilir. Şimdi bu kişi kimse, bakın ne niyetle, yani niyet zaten belli, kötü niyetle yapılan bir şey de yaptıysa ya da siz son anda mani olduysanız bile bu kişinin bunun karmasını yaşayacağını gözünüzle göreceksiniz. Yani benim şu işime şu kişi engel oldu ya da olmaya çalıştı ya da benim şu konuda dolandırdı, şu konuda bana yalan söyledi ya da yanlış yapmam için beni yönlendirdi ama ben bu tuzağa düşmedim dediğiniz birisi varsa o kişinin zaten dediğim gibi niyeti iyi olamaz. Böyle bir şey mümkün değil. O kişinin karmasını, yani o kötü niyetli yaklaşımının bedelini ödediğini gözünüzle göreceğiniz bir ay olacak Ekim ayı sizler için sevgili kovalar. Bu tabii ki güzel bir şey ama ne diyoruz? Oh olsun demiyoruz. Allah'ından bulsun diyoruz. Allah'a havale ediyoruz. Çünkü oh olsun dediğimiz takdirde bile bu sefer yine dönüyor. Biz kendi karmamızı yaratmış oluruz. Buna hiç gerek yok. O kişi bunun dediğim gibi bu Yanlış yapmasının size bedelini kesinlikle ödüyor ve siz de bunu gözünüzle görüyorsunuz. Bunun yanı sıra yoğun bir tempo var Ekim ayında, özellikle çalışan arkadaşlar için. İş hayatlarında bir yoğunluk, ekstra bir tempo olabilir, ekstra sorumluluklar gelebilir. Ama bunun karşılığında da bakın, özellikle kariyer bekleyenler varsa, yükseliş bekleyenler varsa, zam bekleyenler varsa, prim bekleyenler varsa aramızda, bunun da karşılığını alma, bir yükselme, yükseliş de aynı zamanda hakim. Yani evet, temponuz belki çoğalacak, çalışma temponuz belki daha uzun çalışmak zorunda kalabilirsiniz ya da daha yoğun, yani daha uzun olmasa bile daha yoğun çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Ama özellikle dediğim gibi kariyer beklentiniz varsa o tırmanış söz konusu, o kariyere doğru güzel adımlar atarsınız. Ya da işte maaştır, zamdır, primdir. Yani bu temponuzun karşılığını da alırsınız diyor bize burada fincan. Bu da güzel. Ayrıca yani biraz böyle konuşanlar <laughs> hakkınızda <clears throat> hep çıkıyor zaten, her burçta çıkıyor, o yüzden gülüyorum. Hiç bitmiyor bunlar. Yine böyle konuşanlar, özellikle hani iş ortamında olur ya, özel sektörde dedikodu yapanlar vesaireler, yani bunlar yine fazlasıyla var hayatınızda. Böyle bir heyecan da <laughs> diyelim buna biz. Yine hakim, yani konuşmalar, dedikodular, onlar bunlar yine yapılacak gibi duruyor. Kulağınıza gelen olur, gelmeyen olur ama konuşulan bir tipsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Son olarak da bakın, özellikle işsiz olan ama iş arayışında olan, para sıkıntısı yaşayan, para ile alakalı böyle bir çözüm aramaya çalışan sevgili kovalar, sizler burada lütfen iyi dinleyin. Bir emek veriyorsunuz. Hani ben iş arıyorum zaten ama bir türlü istediğim işi bulamadım diyorsanız ya da gerçekten hani uğraşıyorum daha fazla kazanmak için, ciddi performans sergiliyorum ama karşılığını alamıyorum diyorsanız Ekim ayında size çok güzel sürprizleri olacak gibi görünüyor hayatın. Özellikle emek verenler, ama bunun için hani oturduğu yerde iş bekleyenlerden bahsetmiyorum ya da oturduğu yerde para bekleyenlerden bahsetmiyorum. Emek verenlerden bahsediyorum. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alma ayı olacak inşallah sevgili kovalar diyerek hemen tabağa geçiyorum. Bu arada ambulans geçiyor. İçindekine de Allah şifa versin diyelim buradan hep beraber. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda hep diyoruz ki bu bir genel açılım ve %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple lütfen bilen arkadaşlar Yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntı sevgili kovalar. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka ve mutlaka takip edin. Artık tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Sizler de görmüşsünüzdür diye düşünerek hemen önüme aldım. Devam etmek istiyorum. Bakın çalışma ortamınızda çalışan sevgili kovalar, çalışma ortamınızda hani burası bir ofiste de, fabrikaysa da, işte hastaneyse de, okulsa da fark etmeksizin söylüyorum ki sizden bağımsız olarak bazı tatsızlıklar yaşanabilir. Sizle alakalı değil ama yani örneğin bir hastanede çalışıyorsunuz, örnek veriyorum. O çalışma ortamında bazı iş arkadaşlarınız arasında tatsızlıklar yaşanabilir. Siz de o kaosun içinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz. Bulmayın efendim, dikkat edin. Çekilmeyin o kaosun içine, hani böyle şahit tutulmayın yani. Çünkü kaoslu bir süreç olacak ama bu bütün Ekim boyunca değil. Yani hatta Ekim'in ilk haftasında böyle bir sıkıntı, yani iş yerinde, iş ortamında ya bir karışıklık, insanların hani birbiriyle sürtüşmesi, bir kaos ortamı olabilir ama bir haftada da çözülür diyebilirim. Siz dediğim gibi o kaosun içine çekilmemeye gayret edin. Ayrıca benim iş seyahati planım var, işte iş için başka bir şehre gitmem gerekiyor diyorsanız Ekim ayı bunun için çok müsait ve yolunuz açık görünüyor. Üstelik ne amaçla gidecekseniz yani bir şey almak, bir şey satmak, tahsilat yapmak, mal almak, mal vermek, her ne amaçla gidecekseniz de istediğinizi yaparak döneceksiniz. Onu da söyleyelim. Aslında büyük bir kısmetiniz var kapıda sizi bekleyen. İş para kariyerinde tabii ki bu kısmetin çıkmasını tamamen paraya yorarım ben. Büyük bir kısmetiniz var fakat o kısmetin önünde ufak tefek bazı blokajlar var. O blokajları hallettiğiniz an, o sorunları çözdüğünüz an o kısmette hayatınıza dahil olacak inşallah diyerek kahve yorumumu <clears throat> burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar artık. Ben böyle genel fallarda, genel açılımlarda çok detaya girmiyorum. Çok net gördüğüm şeyleri en sade dille sizlere aktarıyorum ki daha fazla insan hayatına dokunabilelim. Çünkü çok detaylarda boğulduğumuz zaman zaten genel açılım ve çok böyle detaya girdiğimiz zaman maalesef ki olmuyor. O yüzden en net gördüklerimi daha iyi öngörü sunabilmek adına sizlere en net gördüklerimi paylaşıyorum. Şimdi aldım tarot destemi elime.
Ve siz sevgili kovalar için karıştırmaya başladım. Yine iş hayatınızla ilgili 3 tane kart çekeceğiz. Sizlerden istedim. Sizler de şöyle lütfen kartlarıma bir konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım tarot nasıl bir rehberlik sunacak size iş hayatınızla ilgili sevgili kovalar. Şöyle 3 tane kart çekiyorum. En üsttekini de almak geldi içimden. Şimdi kartlarınızı açacağım ama açmadan önce ricam var sizlerden. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. Aramızdaki alma verme dengesini kurabilmemiz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek tarot kartlarımızı da açıyorum. Bakın yakın geçmişte evet bir hüsran olmuş gibi görünüyor. Yani bakın fincanda da bahsettik ya, böyle arkanızdan iş çeviren, sizi yanlışa sürüklemek isteyen birileri olmuş olabilir. Bu tongaya düşmüş olabilirsiniz. Bazı sıkıntılar yaşanmış belli ki ama Ekim ayında kontrol sizde olsun diyor. Yani paranızın, işinizin kontrolü sizde olsun. Belki birilerine güvenmeyin. Yani güvenmemeniz gerekiyor. Biraz daha kontrolcü olursanız, biraz daha hakim olursanız güzel bir dünya Ekim ve sonrası için sizi bekliyor iş hayatınızla, parasal konularınızla ilgili sevgili kovalar. Dediğim gibi biraz kontrolcü olmanız gerekebilir bu ay. Onun dışında bir sorun, bir sıkıntı olmayacak inşallah efendim diyerek şimdilik benden bu kadar diyorum. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için elbette ki her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.